Orada bir drop var uzakta. O drop bizim drop'umuzdur. Patlasak da, ölsek de, kilidini açamasak da o drop bizim drop'umuzdur. Herkese merhaba arkadaşlar. Scum'ın bir diğer bölümüne daha hoş geldiniz. Efendim, bugün ne yapıyoruz? Bugün şöyle şeyler yapıyor olacağız. Bugün bir önce şeye gideceğiz. Şu aşağıdaki kasaba, köy, yerleşke şuraya gideceğiz. Üzerimizde bir sürü boş şişe var. Bunları bir dolduracağız. Ardından eğer airdrop düşerse airdrop'a da yöneleceğiz direkt olarak. Eğer airdrop düşmezse ya şehrin içerisine gireceğiz ki aslına bakarsan çok istemiyorum. Ya da şu yukarıdaki kasabaya gidip birazcık kıyafet avlamaya çalışacağım. Birazcık kıyafet bulmaya çalışacağım. Onunla beraber içecek bulmamız lazım. Gazoz tarzı şeyler lazım. Evin içerisindeki ocağı bitirebilmek için, ızgara üstünü bitirebilmek için. Bu arada elimizde pompalımız var ve aynı zamanda balyozumuz var. Dev gibi bir balyoz gördüğünüz gibi. Bununla öyle fuh diye birilerinin kafalarını patlatacağız inşallah. Şimdik şu kasabaya bir gidelim. Burada zombiler spawn olmuşlar mı? Olmuşlar galiba. Tam emin olamıyorum ama anlarız birazdan. Bir tane daha askeri üs karargah bir şey vurmak istiyorum, gitmek istiyorum ama araç olmadan gidemem. Dolayısıyla o şehrin içerisinde bulduğumuz aracı tamir etmek lazım. Onu tamir edebilmek için de ümidim bir airdrop düşmesi ve içerisinden hani yakıt deposu, benzin bilmem ne falan filan o tarz şeyleri alıp onlarla beraber aşağıya inmek, orada halletmek geliyor şu anda. Bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek, görelim. Balyozu elimize alalım. Evet, sayın zombi. Ben kurtulduk. Nerede başka gezinen yok. Şu dışarıdakini de vuralım bir. Emmi gel. Sonra bandajlarız kendimizi. İşte. Merhaba. Evet, ben de seni seviyorum. Balyoz da tek atıyor. Çok güzel. Burası sanırım loot'u değişmemiş buranın. Sadece yeni zombiler gelmiş o kadar anladığım kadarıyla.
Buradan biz hemen sularımızı dolduralım. Ve gidelim. Elime alacağım galiba. Evet, her seferinde elimize almamız gerekecek bunları. Suyun suyu bitmiyordur inşallah. <laughs> Evet. Doldur diyelim. Bunları böyle hızlıca acaba buradan doldurabilir miyim? Bilmiyorum. Yere koyduğum zaman doldurursa çok güzel olur. Yoksa tek tek elimize alacağız. Yapacak bir şey yok. Eline al. Doldur. Şunu da içeri koyalım. Matarayı da dolduracağız. Hepsini dolduralım. Suyumuz bir bulunsun. Buradan geriye döneriz hemen. 2 dakika bırakırız eve. Bu olancasını diye düşünüyorum. Bu elim doluymuş. Dolduralım hemen. Aa, akşam olmak üzere. Akşam olacak. Yani yakındır akşam olması. Dolayısıyla birazcık açıkçası tedirginlik var. Akşam karanlığında çünkü night vision'ım olmadığı için biraz sıkıntı olacak. Bir şeyler yapabilmek etrafta görerek. Meşalem de yok şu anda. Halihazırda. Dolayısıyla onlara bir <clears throat> dikkat etmek lazım durumla alakalı bir etrafa şöyle bir zaman ayarını düzgün yapmamız lazım yani. Bir iki saat daha var batmak üzere. Allah'tan aynı hızla dolduruyor matarayla şeyi de. Güzel. Buradan hemen topuklayalım. Gidelim. Yukarıdaki o kasabacığa gidelim. Daha önce gitmiştik. Aslında bir benzin istasyonu benzeri bir yer olursa. Ha bu arada survival şeyini arttırmak için şunları sanırım aramamız gerekiyormuş. Öyle de bir muhabbet varmış. O da aklınızda bulunsun. Böyle arayıp bunları devam edebiliriz. Buradan da mısır toplayabiliriz aslında ama gerek yok. Bayağı bir storage yaptık. İyi oldu bir önceki bölümde. Bayağı bir storage, böyle saklama alanımız bilmem neyimiz var. Şimdi şuraya gidebiliriz. Şurada bir benzin istasyonu var. Şehrin içinde de benzin istasyonu var da genelde bu benzin istasyonlarının içerisinde çok, şurada pardon, bayağı bir şey oluyor. Bayağı bir güzel malzeme oluyor. Ha, bu arada bandaj atmadık kendimize. Bir tane çıkartalım ve yaraları saralım. <clears throat> Dolayısıyla şuradan var mı bir yaralanma? Protein eksikliği, fiziksel yaralanma iyileşti. Tamam. Protein eksikliğimiz varmış. Domuz vurduyduk. Ocağı bitirdiğimiz anda domuzu şey yaparız. Hemencecik pişirir geçeriz. Protein eksikliğimizi de ortadan kaldırmış oluruz bu sayede. Başka var mı bir şey? Rahatsızlık, protein eksikliği aşama 0 diyor. Sıkıntı yok. <clears throat> Bunlar hüner bakımından -1 kaybediyoruz. %1 kaybediyoruz. Neyse. Eve gidelim hemen. Şunu eşyaları, suları bırakalım. Ondan sonra direkt yukarıya doğru devam edeceğim. Hiç bekletmeden. Orada içeride zombiler var bu arada. Puppetlar. Yemeksel şeyleri buraya koyacaktık değil mi? Aynen. Hop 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 hop. Şunları yapacağız yani. Televizyonumuz, televizyonumuz, bir sürü bir şeylerimiz var burada. Gardırobumuz, her şeyimiz var. İnşallah daha da güzel olacak. Buna ihtiyaç yok. Onlara ihtiyaç yok. Su bayağı bir içtik zaten son dönemde. Gidelim bakalım. <clears throat> Çok sayıda puppet var etrafta. Dediğim gibi. Bu zombi miktarında 3 katınaydı zaten. Görmüştünüz. Videoda şey yapmıştım, paylaşmıştım save ayarlarında. Onu 4 katını çıkartabilirim. Ama birazcık daha böyle bir tık daha ekipmanım olsun istiyorum. Çünkü şu anda bile çok çok sayıda geliyorlar. Bir anda geliyorlar ve zorluyorlar bayağı bir. Onu 4 katına çıkartırsak iyice şey yapabilir. Cılkı çıkabilir olayın. En azından 1-2 drop, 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 drop bir şeyler bulduktan sonra yaparsak daha güzel olur gibime geliyor şu an için. Bundan öyle düşünüyorum. Yani bu kasabaya geldik zaten. Gidelim girelim şuradan içeriye. Bir ne var ne yok bir görelim adam akıllı. Kıyafet dediğim gibi kıyafet arıyorum. Pantolon arıyorum özellikle şu altımdaki yeşil pantolondan kurtulmak istiyorum. Onun dışında aslında çok da şey değil, kötü durumda değiliz kıyafetsel bakımda. Teneke, içmelik soda, gazoz vesaire. Domuz var bir tane. Yerimiz var aslında ama gerek var mı? Bir tane zaten domuzumuz var şu anda. Daha doğranıp bölünecek, parçalanacak bir domuzumuz var yani. Bence gerek yok vurmaya. Mutlu mesut hayatına devam etsin. Daha sonra vururuz. <laughs> Evet, şuradan bir içeriye girelim. Burayı mümkünse tamamen şöyle bir yoklamak istiyorum. Baştan sona önce sağ tarafı yoklarız komple şöyle. Ondan sonra içeriye doğru kademeli olarak gireriz ki şey yapmayalım. Yani girdiğimiz yerleri tekrar tekrar bakmış olmayalım diye. Kapısıyla başlayalım bakalım. Bir şeyler var mı? Arkadan eğer böyle gök gürültüsü vesaire falan sesi duyarsanız arkadaşlar, birazcık yağmurlu hava şu anda. Ondan dolayı kusura bakmayın. Bir ara dolu falan yağdı hatta yani küçükten böyle bir.
Enteresan bir şey çıkmadı. Bunlar sanki değişmemiş gibi ya. Enteresan. Cheese slices çıktı buradan. Bira çıktı. Bu biraları şey yapacağız. Absinthe ihtiyacımız yok. Absent bir işimize yaramıyor şu anda bizim. Allah'tan bu balyoz tek atıyor ya. Vallahi billahi yani. Şöyle bir yoklayalım buraları. Buralarda bir şey yok. Şunu bir arayalım. Absent. Biraz şunun üstünü arayalım hemen 2 dakika. Dediğim gibi o bir skill'i yükseltiyordu ama hangi skill'de emin değilim. Bir şey düşürdü mü? Bir şey düşürmedi açıkçası. Böyle şişe değil de şey çıkarsa bira. Hah, aynen. Teneke biraya ihtiyacımız var. Brandy. Slav içeceği varmış orada bir tane. Evet, burada da bir şey yok. Çıkalım buradan da dışarıya. Neyse, bir iki tane şişe dediğim gibi bulmamız iyi oluyor. Bu sayede şey yapabileceğiz. Sabun önemli. Kıyafetlerimizi yıkayacağız sabunla çünkü. Mohawk. Mohawk bow bulduk. Ve tornavida bulduk. Safety glass bulduk. Tornavida demişim. Matkap bulduk. Okul sırt çantası bir işimize yaramaz. Tuzlu patates çipsi bulduk. Güzel. Çikolata bulduk. Nice. Tencere bir tane daha alalım. Bulunsun. İlla işe yarıyordur yani diye düşünüyorum. Ama ihtiyacımız yok bence. Don gibi bir şey vardı orada. Bir tane daha sabun yakaladık. Çok güzel. Başka bir şey yok. Çıkabiliriz. Bir zombiyle bir uğraşalım hemen 2 dakika. Ablacığım bir baksana sana zahmet.
Güzel. Burada bir şey yok. Lastik bantlarla ne yapılıyor tam emin değilim. Flare bir tane bulduk. Güzel. Alalım. Bulunsun. Limon suyuna ihtiyacımız yok şu anda. Çikolata alırım. Elmayı check taste diyelim ve ondan sonra ye diyelim. Buraya da bakalım. Balık şapkası. Ok şey falan gelecek. Balık malık muhabbeti gelecek zaten oyuna. Biliyorsunuz. Balıkçılık gelecek bir sonraki güncellemeyle yanlış bilmiyorsam. Onunla beraber artık şey yaparız. Balıkçı şapkası balığa gideceğimiz zaman balıkçı şapkasıyla gezebiliriz belki. Güzel olur. Aa, testere bayağı sağlammış. Şu tencereyi bırakalım. Yani gerek yok şu anda tencere taşıma yerimizde. Var zaten. En büyük yer şu an o ve ok kaplıyor. Oku bilmiyorum, oktan kurtulabilirim de kurtulmayabilirim de. Şu an için bir şey diyemiyorum. Hayır, katırlar işe yarıyordu. Yanlış bilmiyorsam. Çiviye falan ihtiyacımız yok. Aslında lastik parçayı alayım, kılıç yaparım ya. İyi olur. Bir tane daha alalım şöyle lastik parça. Bir lastik parça daha. Çilekli tost hamuru. Peki. Peki. Bunlardan ne çıkacak bakalım. Kilit. Güzel. Telefon da bir işimize yaramaz. Abi selamlar. Merhaba Türkiye. Yani bir üst katı yoklayalım. Var mı zombi diye bakıyorum. Yok gibi. Güzel. Şuradan şöyle bir geçelim bakalım. Soğan, domates. Manav alışveriş yapıyoruz. <laughs> Empty bag. Bunlar bir işe yarıyordu da. Ne işe yarıyordu tam emin değilim. Burada bir kasa olacak. <gasps> Evet. Tek M9 hem de %100 durumda. Süper. Kasadan güzel. Hayır, hayır, dur, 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 dur. Check test. Yani raw tabi de. Buradan başka şimdi buradan ne atabiliriz? Buradan ne atabiliriz? Ne atabiliriz? Seni atabiliriz. Gözle öyle çok da ihtiyacım yok. Açıkça söylemek gerekirse. Okey. Burası da tamam. Çok fazla yerimiz kalmadı. Dediğim gibi en kötü ihtimalle şeyi atarız. Ne derler? Oku atarız en kötü ihtimalle. Kürek var. Ve bayağı düzgün bir ayakkabı var. Enteresan şeyler çıkmaya başladı. <laughs> Güzel. Kürek evet, gürüldüyor yine. Ayakkabı bayağı da büyükmüş ayakkabı ya. Sanırım oktan kurtulacağım. Bunlardan birinin içine koyacağım. Aa yok. Ayakkabıyı değiştirme abi, sana zahmet. Buraya şöyle koyalım. Koli bandı bayağı kötü durumda. Hem şey bulduk hem çanta bulduk. Saldırı çantası. Bu çantayı buraya sokuşturabilir miyim acaba? Bilmiyorum ama elimden geleni yapacağım. Sokuşturabilmek için. Yap. Ondan sonracığıma bunların geriye kalanlarını şöyle bir yığalım buraya. Saldırı çantası güzel oluyor çünkü güzel de görünüyor. Kötü görünmüyor yani. O yüzden seviyorum kendisini. Şöyle yapalım. Kilidi nereye koyabiliriz? Hadi şunları atalım. Kilidi koyalım. Kraker koyalım. Ardından balyozu elimize alalım. Ve benzinliği alalım. Buradan topuklayalım bence. <laughs> Yani güzel loot çıktığı için güneş de batacak birazdan. Çok fazla açıkçası şey yapamadık yani. Öyle <laughs> sağlam bir loot yapamadık. Üzerimde çok fazla kıyafet de yok fark ettiyseniz yani. Özellikle birazcık daha hafif takılmaya çalışıyorum. Hem böyle ağır yelek bilmem ne kask falan hepsi bir arada çok komik duruyor yani bence. Gerek yok sürekli sürekli. Buraya geri gelebiliriz. <clears throat> Ama şey yapabiliriz. Bu arada dediğim gibi bir airdrop düşerse onlara bir müdahale edeceğiz. Sanırım şey yapabiliyoruz. Can 1 teneke, 2 teneke aldık. 2 teneke mi aldık? Dur. Evet, 2 teneke aldık. Üçüncü tenekeyi şey yapalım ya.
Üçüncü teneke bir içecek o neyse işte onu bir bulalım abi biz. Şey olmasın. Sıkıntı olmasın. Çünkü en azından 3 taneyle gidersek o tarafta düzeltebileceğiz. Çünkü ben sadece 2 tane görebildim şu anda. Bir bira var. Bize 3 tane biralı şey lazım. Ya da bir bira gibi konserve lazım işte, neyse teneke lazım. Onları bir çözelim hemen 2 dakika. 5 ACP mermi de bulduk şansımıza. Yiyelim şunu bir. Çikolata. En kötü bunu da yeriz sonra. Bir şeyler atabiliriz. Sıkıntı değil o kadar da. Buraya alamıyoruz bunu. Peki seni koyabiliyor muyum? Koyabiliyorum. Seni buraya alabilirim. Evet. Burada ne var? Trucker Jacket. Alalım. Bağırma. Bel çantamız var değil mi bizim? Bizim bel çantamız var. Bir tane daha zor olur. Çok sağlam bir mutfağa benziyor. Temiz bir mutfağa benziyor yani. Yumurta bir işimize yaramaz şu anda. Tornavidayı alırım ama her zaman. Tornavidaya hayır demem. Open finger bilmem ne. Tamam, olur olur olur. Hadi abi. Buradan bir çıkalım o zaman. Burada da çeşme varmış. Güzel. Şey. Suluk. Şu binada su görüyorum orada bir. Kapıyı kapatalım. Gitar. İşimize yarayabilirdi. Pilot gözlüğü falan çıktı. Peynir slice. Cheese slices. Ah, soda. Çok güzel. Şimdi neyi atayım, neyi atayım, neyi atayım? Şapkayı atayım şimdilik. Sodayı alalım. Bıçak da bulduk. Çok güzel. Gözlükten bir tane var aslında. Bunu bırakabiliriz. Eldivenden de şunu bırakalım. Bunu alalım şöyle. Sanırım tamamız. D3'e çok da yakınımıza drop düşüyor. Eve gidip eşyaları bırakıp drop'a gidersek aslında çok güzel olabilir gibime geliyor. Hadi öyle yapalım.
Hadi uzaklaşalım buradan bir an evvel. Tencere varmış bir tane de hatta ama. Şuradan geçerken hemen şeyimizi alalım. Yakıt tenekesini alalım. Drop'a gidelim. Drop'tan da malzemeleri toplayalım toplayabildiğimiz kadar. El arabasıyla gidebilir miyim oraya? Muhtemelen gidebilirim. Patlaması sanırım bir saatte falan patlıyordu. Yanlış bilmiyorsam. Evet, dolayısıyla sıkıntı olacağını sanmıyorum. Şöyle çaprazlamasına yürürsek evin oraya çıkacağız zaten direkt. <clears throat> Oraya gidelim. El arabasının içini boşaltalım. Üzerimizi boşaltalım. El arabasını alalım elimize. Yardır yardır gidelim drop'a. Drop'a malzemelerimizi alalım. Şu anda çünkü en mobil bir şekilde hareket edebileceğim ve çok fazla sayıda eşya taşıyabileceğim şey el arabası. Maalesef araba yok. Arabayı tamir edeceğiz inşallah bu bölümde. Ümit ediyorum tamir edeceğiz yani. Ümidim o yönde diyorum ama biz airdrop'a gidersek süreyi aşarız. Büyük büyük ihtimalle bir sonraki bölüme kalacak. O da akşama kalacak. Akşam karanlığında da girmem oraya. Kurt gidiyor yalnız orada. Su için arkadaşlar, su için. Su %55'e çıkartsın ben. Böyle bir 6-7 o bölümün başında içtiğim şey, doldurduğumuz bütün şeyler var. Hepsini arka arkaya içtim. Bir de ishal etti herifi o. Böyle bir fışkırttı, şey yaptı. Ben de su içiyorum. <clears throat> Neyse. İşte şey. Buraya gidelim dediğim gibi. Ondan sonra şey yapalım falan filan. Burada durdurdum. Uzamasın daha fazla. Orada devam edeceğiz. Şimdi birazdan bir saniye sonra devam edeceğiz şimdi bak. Bir saniye. Ve bir saniye doldu. <laughs> Buraya geldim hemen 2 dakika. Şunları üzerine bir boşalttım. Odun parçasını da şöyle yere atalım. Bunu da boşaltmış olduk. Sür diyelim, yardıralım bakalım. Evet, drop'a doğru gidiyoruz dümdüz buradan böyle kuzeye doğru. Aynen, kurtların olduğu yerden geçeceğiz büyük ihtimalle. Umarım en kısa zamanda halledebilirim. Çok güneş batmadan geri dönmüş oluruz diye ümit ediyorum. Yolculuğu göstermeyeceğim. Oraya vardığımda tekrar sizleyim. Böyle arka arkaya bir iki tane kesit atıyorum. 30 dakika süresini aşmamaya çalışıyorum. 30 dakikadan sonra çok çok uzuyor. Fazla uzuyor böyle. Çok fazla tıklamıyorsunuz niyeyse öyle olunca. Ha bu arada söylemişken, aklıma gelmişken arkadaşlar beğenirseniz videoyu çok sevinirim ya. Vallahi billahi. Evet, şimdi geldik. Geldik sayılır. Gelmek üzereyiz. Hava bayağı bir karardı gördüğünüz gibi. Bir anda sanki yağmur da yağacak gibi. Yağmurluğumuz yok üstümüzde. İnşallah sorun olmaz. Drop şurada. Duman aynen. Orada bir drop var uzakta. O drop bizim dropumuzdur. Patlasak da, ölsek de, kilidini açamasak da o drop bizim dropumuzdur. Şöyle bir hata yapmış olabilirim. Yanımda tornavida getirmemiş olabilirim. Ve muhtemelen getirmedim. Niye böyle bir hata yaptığımı bilmiyorum. Kilidi açamayacağım şimdi bak büyük ihtimalle.
Arkadanmış, buradanmış. Ne güzel. Ne hoş. Bunları şöyle bir alalım. Sargı bezlerini. Burası locked ve bakıyorum yok tabii ki de. Evet. Çok güzel ya. Pantolonun içerisine doldurabiliyor muyum? Dolduramıyorum. Buraya koyamıyorum. Mecbur buraya alacağız artık. Doldur abi, bir şey olmaz. Burada ne var? Toolbox var. Bir tane alalım. Burada ne var? Onlar var. Burada ne var? Heh, burası önemli işte bize. Bir dakika, seni koyalım şöyle. Seni böyle alayım, hey maşallah. Car repair kit alacağız. Batarya almamız lazım. Batarya almamız lazım. Buraya sığıyor mu? Sığmıyor. Bu buraya sığmıyor. Şu arkadaşların bir kısmını hemen aşağıya... Gerçi şey var ya yanımızda, el arabası var. Niye bu kadar böyle şey yaptım ki ben? Sığdırmaya çalışıyorum illaki yani. Evet, yağmur geliyor. Koy abi şunları içine. Çok güzel. Hadi baba. Burada mıydı? Aynen. Toolbox'ları alalım. Aküyü alacağız. Boruya ihtiyaç yok. Box ve nail, box ve nail, box ve nail. Box ve nail alamıyor. Tamam, yeter bu kadar. Hadi dönelim. İyice karanlık olmaya başladı çünkü. Korkuyorum. Korktum. Karanlıkta, ormanda ıslanmak istemiyorum. Yağmurluk da yok üstümüzde. Hasta oluruz valla. Hiç gerek yok. Dönüyoruz geriye. Of. <laughs> Ah, kötü oldu bu. Neyse. Evet arkadaşlar, eve döndüğümüzde herhalde tekrardan sizde olurum. Akşam karanlığında gideceğim. Ondan sonra yağmurluk çekmek lazım. Bugün çok fazla dışarıya çıkmamak lazım. Buraya geri gelsem aslında bilmem. Belki gelip buraya bir şey alıp ve o lockpick'le deneyip açmaya çalışıp buraları şey yapabilirim. Şansımı deneyebilirim. Emin değilim hangi kilitten olduğunu da bilmiyorum. Islandık bayağı bir. Neyse. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.